D and R'la Plak Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz bir büyük usta. Bana göre caz tarihimizde özdeş bir hayat hikayesine sahip bir büyük usta Okay Temiz. Okay abi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Okay abicim, sizin enteresan bir gençlik ve çocukluk hikayeniz var. Yani siz Çatalca'da büyük bir çiftlikte büyüdünüz. Anne ut çalıyor, baba teyyare mühendisi. Müzik sevgisi o e, kır hayatı içerisinde, çiftlik hayatında anneden mi geldi, nasıl hasıl oldu?
Anne. Annem ut eğitimi almış, konservatuar mezunu Milas'tan. Cümbüş ve ut çalar. Ee, tabii biz de burada bekliyoruz. Bütün vibrasyon burada gelmiş vaziyette. Ama bu seneler sonra çıktı yani. Pat diye gelen bir şey değil. Genlerden gelen bir şey. Dolayısıyla anneden müzik anneden geldi. Öbür tarafta da babadan da mekanik, elektronik, motor falan falan.
Anne peki düzenli olarak siz çocukken e, o gündelik hayatınızda hep çalar mıydı?
Hep çalar. Her akşam çalar. Her akşam kadın yani absolut de kulağı vardı. İyi müzisyendi annem. Beğenmezdi bu piyasadaki çalınan şeyleri. Birkaç kişiyi beğenirdi. Vokalcilerden. Şarkıcı demeyeyim de vokal yapan yani Türk müziği, Türk klasik müziği.
Evet.
Zaten Türk sanat müziği pek biz dinlemezdik. Çünkü halen de dinlemem. Bütün zaten Türkiye'de yapılan müzikler kadın üzerine yapılmış. Tabiatın problemi, çocuk için, at için, kurbağası için, kedi için, köpek için, ne bileyim ağaç için yapılan bir müzik tarzı yok Türkiye'de.
Konu çeşitliliği yok değil mi? Hep aynı konu.
Yok katiyen. Hep aynı konu. Türk klasik müziği hadi diyelim biz okey. Yani o da kadına ait, hep böyle kadın şeysi. Fakat bizde şarkı sözü pek yoktur yani. Annem şarkı söylemezdi. Çok çok enstrümanisti yani.
Hikayeler aynı çünkü.
Ut çalardı güzel.
Hmm. İyi enstrümantalist.
Kalktık İsveç'te konser verdik mesela.
Beraber çaldığınız Oriental Wind döneminde o, o nasıl oldu?
Evet evet İsveç'in İsveç'in en büyük modern müze. İskandinavya'da çok isim yapmış bir müze o dünyada aslında. E orada ben hep çalıyordum yani böyle hep dediğim yani yirmi üç senelik hayatımda bir kere bir on kere falan çalmışımdır orada ki bu büyük bir şey çünkü o müzede olan bütün resimler, sanat şeyleri çok değerli. Onların içinde çalıyorsun.
Hmm.
Yani ayrı bir salonda değil. Bir sahne yok senin için.
Evet.
Orada sana bir yer ayırıyorlar. Yanında Salvador Dali, bu tarafta en büyük bir ressam falan böyle bu heykel. Ve polisler de bu arada bunu da söyleyeyim. E, sivil polisler de hippie zamanı yetmişler.
<laughs> Evet. <laughs>
Onlar da hippie gibi, bizim gibi. Ama polis uzun saçlı, heybeli falan. <laughs> Bu devrelerde annem orada konser verdi.
Evet. Peki annenizle çalma fikrini siz mi teklif ettiniz?
E tabii canım.
E, peki anneniz hiç e, kendine ait bir kariyer, müzikal kariyer düşünmedi mi?
Yok yok hiç yok hiç. O eğitimini aldı.
Ev kadını olarak çiftliğinde.
Evet tabii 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 evde kaldı.
Evet, evet.
Ama yani İkinci Dünya Savaşı, uçaklar uçuyor. Bakırköy'deydik o zaman. E babam askeri pilot falan. Sabaha kadar bizim evde münakaşa bitmezdi. Annem de paşa kızı.
O, onlar böyle askeri şeylerde ya uyuyamazdım ben. İkisi de bilgili böyle. <laughs> Hani o güne göre efendim hep münakaşa, münazara, müna, münazara işte o oraya alacak da onlar bu kadar tankı var, şurası varsa.
Ne tür konularda fikir ayrılıkları vardı? Güncel politikaya ilişkin.
Ya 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 askeri tabii harp politikası konuşuyorlar canım.
Evet, evet, evet.
Yani.
Evet.
<laughs>
E, anneniz epey entelektüel bir kadınmış.
Tabii tabii tabii.
Peki e, Okay abi, annenizin yani ut çalıyor olması dışında hiç teşviki oldu mu sizin müziğe yönelmenizle ilgili olarak?
Konservatuvara yollayan o.
Babanız ne, ne düşünüyordu peki?
Babam bir şey demiyordu. Hiç karışmadı bu işe.
Ha, inisiyatif kullanmadı.
Hiç karışmadı. Ama ben oraya gidene kadar yani binlerce dönüm arazi sürdüm. Bin dönüm arazi vardı.
Hmm.
Senelerce traktör hmm. üzerinde çiftçilik yaptım. Yani ben beş yaşında ata biniyordum. Eğersiz ata. Yanlayak dolaşıyordum köyde.
Hmm.
Çalılara yanlayak. Köylü çocuğuydum yani. Köy hayatı yani.
Evet.
Bugünkü köye gittiğin zaman nasıl yanlayak bir çocuğu görürsen toprakta yürür. Ben aynı, aynısıydım yani.
Evet, evet, evet.
Aynısı. Hiç değişen bir şey yok.
Peki merak ediyorum e, Okay abi, sizin müziğinizde kendi yaptığınız enstrümanlarla e, elde edilmiş doğa sesleri var. Acaba o çocukluk döneminde kulak doğayla dolduğu için mi?
Aynen. Oradan. Oradan geliyor, oranın farkına varmak küçük yaşta ve e, tabii onunla beraber de iç içe olunca under your skin hayatına giriyor yani, biliyorsun o işi. Bu tip kalkıp da bu artık profesyonel müzisyen olmaya başlayınca da kendi aletlerimi kendim yapmaya başladım. Bir de sanat okuluna gittim ben. Benim şeyim, hayatım çok enteresan geçti. Babam yedek subay hakkı kazanayım diye konservatuvardan bir kere kovulduk. Caz çalıyoruz diye. Bunları pat diye söyleyeyim.
Evet, kısa kısa sürdü o konservatuvar hayatı.
Ya bir sene kaldım. Bir sene içerisinde ben metotları falan bitirdim.
Sadece caz çaldığınız için mi?
İstediğim aleti de vermediler. Trompet istedim. Dişim bozuk dediler. Bas istedim. Boyun kısa dediler.
Hmm.
Trombon istedim. Kolun kısa dediler. Handikap yaptılar bize. Sonra biri geldi ellerime baktı. Seni dedi davula veriyoruz. Timpaniye.
Timpani.
Çok kızdım. Saatlerce yani ne saat, günler, aylarca çalıştım. Odaya kapattım, kilitledim kendimi. Metotları bitirdim. Bir iki sene böyle bitti benim ve senfonide çaldım ilk senenin sonunda. Yani olacak.
Günde on saat kadar davul çalışıyor.
Tabii. Tabii.
Fakat hayırlı olmuş Okay abi, bir Okay Temiz kazandık.
Ben kızı, kızdırdılar beni tabii. Ve kızınca ben çalıştım, yaptım yani.
Demek ki azim, hırs, yetenek bunlar birleşince.
Heh. Tabii, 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 tabii.
Peki konservatuvar hayatı bitince ne yaptın Okay abi?
Ankara'daydık o zaman. Tabii ben çok çalıştığım için tekniğim var ama tecrübe dans müziği o zaman çalınıyor tabii.
Hmm.
Caz maz yok. Cazı öyle kaçak zaten öğreniyorduk, çalıyorduk falan falan. E, dans müziği çok kültürlüydü tabii. O bütün o parçaları ezberlemek, şey etmek, Çatalca gibi bir yerden oraya geldik şimdi bak. Yani çiftlikten gelen bir çocuk şimdi.
Evet.
Hadi bakalım. Annem çalıyor ama öyle pat diye olacak bir şey değil bu. Zaman alan bir şey. O bütün o parçaları ezberlemem. Şey. İşler geldi hep bana. Kulüp kırk yedide çaldım, çok meşhur.
Evet.
Adnan Menderes haftada üç gün gelirlerdi. Fatih Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan, Adnan Menderes, üç kişi. Bu üç değerli insan gelip yemek yerlerdi önümüzde ve biz onlara klasik müzik çalardık. Yemek müziği falan böyle.
Hmm.
Ankara'da böyle geçti yani şey. İyi lokallerde çalıştım ama kötü barlarda da çalıştım orada yani.
Bayağı hadiseler olan barlar böyle yerin iki kat altında. Oralardan yetiştim. Tam piyasanın dibi yani.
Piyasa yerleri, me- me- mezbelelik.
Tam bataklık denir ya.
Evet. Batakhane.
<laughs>
<laughs>
Müziği orada da çaldım.
Evet.
Öbür tarafta <laughs> Cumhurbaşkanlarının geldiği yerde de çaldım. Hmm. Bu ikisi arasında böyle tabii insan bir sürü şey öğreniyorsun.
Evet, evet.
Bu, bu sana büyük şey sağlıyor. Tecrübe sağlıyor.
Sonra tabii e, Okay abi sizin çok ciddi bir e, füzyon işine girdiniz. Yani bu ülkenin müziğini caz müziğiyle buluşturma konusunda hatta en büyük teyidi bana göre İlhan Mimaroğlu yapmıştı size gönderdiği bir e, mektupta. Etnik müzik caz ile belki ilk defa inandırıcı sonuçlarla birleşmiş oluyor diye size yazdığı bir mektup var.
Evet.
Bu füzyonun ilk e, temeli kaynakları neredeydi?
İşte anneden geliyor. Anneden ve köyde yetişmem geliyor. Köyde de o zaman Çatalca'da zaten Trakya, hani Bulgar müzisyenler orada, pomaklar orada, düğünlerde onlar çalınıyor Trakya'da. Onları duyduk. Ben traktörümle gelin taşıdım ya. Yani düğünlere insanları taşıdım. Romörkü vardır, Ferguson. Fergusoncu Okay'dı benim ismim. Efendim, halen var o traktörüm duruyor. E, bu, buralardan biz öğrene öğrene, köy düğünlerinden duya duya, annemin utu. Ama ben bunları yani davulcu olacağım, müzisyen olacağım diye duy, şey olma. Onlar ayağım normal şekilde. Her insanın duyduğu gibi duydum. Fakat sonradan işte bunları deşen de İsveç.
Evet.
Türkiye'de olmadı bu iş.
Buradan ayrılmanıza, oraya yerleşmenize ne sebep oldu?
E bıktım. on dokuz sene ben dans müziği çaldım burada. Tamam, dans müziğinde bir sürü şey öğrendik. O zaman dans müziğinde çok kültür vardı eskiden.
Ama baktığınız bir yere gitmiyor. Evet.
İspanyol, İtalyan, Portekiz, ne bileyim yani Amerikan şanson, bütün Mediterranean müzikleri, şansonlar, bütün hepsini çaldı.
Bütün etnik müzikler.
Dans müziği çok kültürlüydü. Oradan tamam. Ama on dokuz sene çalınmaz bu şey.
Evet.
on dokuz sene tecrübe değil bu, az, azap.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? İki, iki, iki sene, üç sene çalırsın, öğrenirsin onları.
Köreltiyor da.
Zaten onlar popüler müziktir, çabuk öğrenilir. E benim bütün arzum caz öğrenmekti tabii. Ama on dokuz sene çektim. Yani otel, iyi yerlerde de çalıştım tabii. Artık burama geldi. Dedim ki kaçacağım. iki yüz yirmi doları koydum cebime. Doğru ben altmış yedi senesinde Almanya üzerinden Danimarka, oradan İsveç. Gittim yani buradan. Kaçtım gittim. Ve ne olursa olsun hiç her şeye göze aldım.
Nasıl fırsatlar çıktı orada önünüze? Yani e, müzisyen olarak kulüpler, tanıştığınız müzisyenler.
Şimdi dans müziğiyle gidince tabii iyi bir davulcuydum. Sololar yapıyordum dans müziğinin içerisinde. Bana solo veriyorlardı. O bir altı ay sürdü. Danimarka'da kaldık çünkü üç ay. Bir ay, bir buçuk ay Almanya'da falan falan. Sonra İsveç'e geçtik. İsveç'te bir iki buçuk ay kaldık Mal- Malmö'de. Bu dans müziği olarak.
Evet.
Sonra Stockholm'a gelince işte Muvaffak Falay'ı tanıdım.
Değişti işler. Evet.
Türk trompetçisi.
Nasıl tanıştınız e, Mafi ile?
Ee, o, onu arkadaşlar tanıyorlardı. Hemen ben de zaten Stockholm'da bir kulüpte çalışıyordum. Greek kulüp diye. Yunanların bir güzel bir kulübü vardı. Kara Kral Caddesi'nde. Orada biz dans müziği çalarken Mafi geldi. E, Mafi gelince bir ertesi gün Don Cherry'le tanıştık.
Amerikalı trompetçi. Hemen arka arkaya. E, Don Cherry'le tanışınca zaten Mafi <laughs> o filan falan. Tabii Mafi'yi ben zaten konservatuvardan tanıyorum. Ama o benim pek tanımazdı o zaman. Ne olduğumu pek bilmiyor. Abimizdi o zaman.
Evet.
E, koridorlardan geçerdi. Trompet sesini duyardım. Zaten onun da son zamanlarıydı. Orada hiçbir bağımız olmadı. Orada onunla beraber tabii Metin Gürel, Melih Gürel kardeşler vardı.
Evet.
Kornocu Melih Gürel, Metin de hem fagot çalar hem piyanist. Bunlar çok iyi müzisyenler. Metin halen yaşıyor ama şeyi kaybettik.
Hmm.
Melih'i maalesef. Dünya çapında müzisyenler bunlar. E onlar orada şimdi caz çalmaya falan başladılar. İşte Mafi de orada. Selçuksun zaten.
Selçuk'un, evet, evet.
Biz böyle üç dört kişi böyle şeydik, mimliydik yani konservatuvarda yani. Mezun olanlar başka, Mafi mezun olmuştu. <laughs> Böyle bir hadise konservatuvarda.
Evet.
Evet.
Sonra tabii e, efsanevi Oriental Wind kuruldu.
E o İsveç'e gittikten sonra tabii ilk önce Sevda'yı kurduk Mafi ile. Ayşe var kız kardeşim benim. Bodrum'da o arkeolog, müze müdürlüğü falan da yaptı. Halen orada yaşıyor senelerdir. Okay abi gel dedi, bak burada bir kemancı var dedi. Çağırdı bizi Bodrum'a. Biz Mafi ile Bodrum'a gittik.
Hmm.
Baktık bir kemancı böyle çalıyor, keman da böyle çalıyor tabii. Hiçbir zaman böyle adam. Kuvvetsiz, zayıf bir adam. Çok naif. Baktık dinledik, Türk kemancısı, ben gayet... Mafi ağlamaya başladı. Tabii özlemiş, onda çok özlem var şey Türkiye'ye. Çok eskiden çıktı o, Türkiye'yi terk etti falan. Bunu alalım götürelim dedi Mafi İsveç'e götürelim. Gittik adamın pasaportu İsveç'e götürdük. Salih Baysal'ı aldık. Yani Salih Baysal sonra ondan altı yedi sene sonra dünyanın dördüncü kemancısı seçildi.
Evet, albüm de yaptı.
Albüm yaptık. Stefano Grappelli, Jean Laponti, Fransız.
Johnny Ponte, evet.
Sven Asmussen benim dostum, Danimarkalı.
Evet, evet.
Ya bu üç kemancı virtüoz bunlar. Klasik de çalıyor, caz da her şeyi çalıyorlar. E Salih Baysal Türk bizim şeyleri çalıyor. Dördüncü ya. Yani başka kafayla dinliyorlar.
Çok özeldi tabii. Tabii.
Başka şekilde dinliyor. Avrupalı yani insan olsun, müzisyen olsun olmasın.
Evet. Özelliğini kavruyor.
Tabii nedir bu, nasıl çalıyor? Yani adam Sven Asmussen mesela Danimarka'nın bir numaralı kemancısı. Biz Kopenhag'da çalarken Montmartre Jazz Kulübü, yani Montmartre Jazz Kulübü tarihi bir kulüp. Charlie Parker çalmış. Hepsi oradan geçti. Biz orada konser veriyoruz. Bas, keman, davul. Sven Asmussen bu dediğim kemancı dünyanın üçüncü seçilen yani sahneye çıktı. Okay dedi, kusura bakma sarılacağım ben buna dedi bana. Parça biter bitmez. Salih de kim bu ya diyor. Ya dedim buranın en iyi kemancısı. Salih adam sarıldı, halkına konuştu. Danimarkalı hep gençler filan. Yani böyle şeyler oldu. Sevda grubu böyle yenilik yaptık. İlk defa Türk melodilerini işte
Ve nefis bir plak çıktı ortaya.
zaten yeni bir şey arıyor herkes. Anlatabiliyor muyum? Herkes ding ging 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 o cazı artık dinlemiş senelerce, halen böyle gidenler de var tabii de.
Evet.
Ama yenilik olunca Bir de plakçı arkanda senin uyanıksa buna destek o çok mühim çünkü. Medya tabii tabii hemen kültür dairesi İsveç'in çok mühim.
Pazarlamayı da biliyor. Evet.
Yani bu işleri yapan kültür dairesi ya. Yani hmm. kültür rot diye diyor. En yüksek yardım aldım. Yani on iki sene. En yüksek yardım. E, Sevda grubu da bak çok önemlidir bu Türk grubu. Zaten Türk olarak içinde bir ben varım, bir de Salih'i getirdik sonradan.
Evet.
Diğerleri İsveç'te bariton, saksafon, trompet, piyano, bas bilmem ne bunlar hiç. Hepsi öğrendiler Türk müziğinin bu parçaları öğrendiler, sololarını yaptılar falan falan. Ve ilk yardımı aldı şey Sevda grubu. İsveç'teki ilk kültür yardımını başlatan grup. Bu açıdan çok önemli. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet, önemli.
Ondan evvel hiçbir caz grubu şey almadı, yardım almadı. Sonradan bu yardımdan yetmiş beş bin kron aldık ya, az bir, bir şey değil. <laughs> Ondan sonra güç güzel yüksel yükseldi. iki yüz altmış bin krona kadar geldi bu. Böyle Sevda'dan sonra ben tabii üç dört sene çalıştıktan sonra şey oldum. Daha ben modern çalmak istiyordum. Yani daha kafamda başka şeyler var benim.
Hmm.
Efendim. Bu Oriental Wind'i kurdum. Oriental Wind'de de bilindiği gibi o da Skandinavya'nın en iyi müzisyenleri vardı. Yani Bobo Stenson, Palle Danielsson, Lennart Åberg.
Evet. Evet.
Bunlar çok önemli müzisyenler. Yani
Çok da onun dışında müzisyen geldi geçti içinden. Epey birileri çaldı.
İçine Afrikalı girdi, Fransız girdi, Alman geldi. Fransızlar çok sevdiler. Çünkü onlar da yakın hani Orient ve Afrika şeyine. Neyse, Oriental Wind en önemli bir grup. Hem Skandinavya'dan çıktı hem İsveç Kültür Dairesi destekledi ve biz Türk müziğini tanıttık kardeşim. Yani İsveç parasıyla. İsveç Kültür Dairesi yardımıyla Türk müziği bütün dünya şeyde tanındı. Bütün Avrupa ve dünyada. Ve yaptığımız plaklar örnek oldu. Mesela ilk yaptığım benim plak Oriental Wind büyük örnek oldu. Herkese, bütün dünyaya öyle alıp da Türk folklorunu ya kendi folklorlarını caza uygulayan bir grup yoktu. Afrika'da vardı. O başka high life müzik, onlar çalıyorlar.
Evet, evet.
Brezilya'da şöyle böyle vardı.
Hmm.
Efendim. Ama bizim bu Avrupa'da kimse yapmamıştı.
Onlara da model oluşturdunuz. Çünkü onların cazcıları arasında da kendi folklorunu caza adapte etmeye çalışanlar oldu.
Tabii tabii. Tabii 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 öyle oldu. Zaten öyle oldu.
O yıllarla ilgili olarak Okay abi bir sohbette siz benim en büyük kaynağım, gıdam, müzikal besinim Türkiye'dir demiştiniz.
E tabii öyle. Halkında sağlam bir temel yoksa bir kere Türk folklorundaki zaten o davulun vurgusu folklorlerde olsun. Zaten folklorda vardır da klasik müzikte filan darbuka filan sen sus derler, hatta mikrofon bile koymazlar. Halen öyledir.
Hmm, hmm.
Bizde yani e, bir bendir vardır, arada bir çalar. Şimdi şimdi şey oldu, ritim öne ge- biraz daha gel, öne geçmedi de biraz daha. Eskiden hiç ritmi iyi. Ama folklorda bizim ritmimiz vardı. Folkloru ben çok dinledim.
Ben Kandıralı'yla büyüdüm ya. Çocukluğum Kandıralı dinlerdik biz yani o zaman.
Okay abi, sizden sonra e, bizim müziğimizi caz ile e, buluşturmak isteyen çok sayıda e, deneme oldu. Çok örnek çıktı ama bunların büyük bir çoğunluğu hani zeytinyağıyla su birbirine karışmaz ya, biri altta biri üstte durar. Sanki yan yana getirilip yapıştırılmış gibiydi. Yani iç içe geçmiyordu.
Aynen. Aynen.
Siz ne düşünüyordunuz o konuda, cazdaki gelişmeler ya da değişimler konusunda?
Yani bunu şimdi bak biz mesela ben zeybekleri götürdüm İsveç'e. Bizim İsveçler zeybekleri dinlediler. Blues gibi çalmaya başladılar. Dedim ki bu böyle blues değil. Bu dedim bir kartalın aşağı inişi, avını avlanması. Bu bir efe dansı. Maço dansı. Böyle sert, bıyıklı insanlar bunu oynuyor falan falan. Kadın dansı da değil bu filan. Aa dediler. Bize başka türlü çalmaya başladılar. Yani bu kültür parça parça ben bunu getirdim resimleriyle, dansçıların resimlerini getirdim. Annemden notalar aldım. Bir sürü notalar böyle annemin aldım getirdim. Şimdi el yazısı notaları vardı anneciğimin. Böyle böyle öğrendiler Türk müziğini ve bir kere İsveç'te sanata, kültüre bir değer veriyorlar. Bir de seviyorlarsa gidiyorlar ev ödevi gibi tıkı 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 saksafon şey, her şeyi çalışıyor.
Çok, evet.
Parçaları çalışıyor, piyanist çalıyor, bas çalan piyanoda oturuyor çalıyor.
Evet, evet.
Davul çalan herhangi bir başka bir şey. Piyano da piyano het het ana enstrüman ya. Yani hem melodi var hem ritim var. Herkesin elinde zaten piyano vardır İsveç'te müzisyenler. Bir şey vardır yani. İlk önce orada işi bitirirler. Onun için e, çok çalıştılar. Sevdiler de. Ama bu ışığı yakan Don Cherry.
Don Cherry, evet, evet. Siz o yıllarda e, birlikte çaldınız, hatta kayıtlarda bulundunuz.
Anlatabiliyor muyum? Yani bunun caza yani büyük ilgi gösteren, ilk gösteren, tamam ben başlattım bunu.
Evet. Evet.
Muvaffak'la biz başlattık. Sonra ben ayrıldım. Annemin kanalından notaları getirdim. Bu arada da tak Don Cherry hep böyle bir, biz yani başa baş gidiyorduk. O büyük ilgi, ilk izi parlatan Don Cherry İsveç'te.
Evet.
Çünkü yaşıyordu, okulu vardı onun da.
Evet, evet.
Ee, eşi de şeydi, ressam, ressamdı.
Çok entelektüeldi e, ve hatta o ilgi yüzünden kaç kere ülkemize de geldi. Burada Ankara'larda çaldı, onlar plak oldu.
E, tabii tabii. Tabii tabii getirdik onu
Evet. Don Cherry de aslında yani bizim müziğimize, caz müziğimize e, katkıda bulunan yabancı müzisyenlerin başında gelir.
en başında. Dünyada, dünyadaki folklorda mesela Fransa'da çalıyoruz.
Evet.
Strasbourg Festivali. Francis Boland Big Band. Kenny Clarke davulcu.
Kenny Clarke davulcu.
Geldiler barda beraber oturuyoruz falan. Don Cherry oradaki müzisyenlerin hepsi zenci. Sen ne yapıyorsun ya dediler ona alay eder gibi. Bir gün anlarsınız dedi Don.
Zamanın ilerisinde çünkü.
Tabii yani ki onlar Amerikalı müzisyenler o onu yaptığını anlamıyor mesela.
Ön, öngörülü. Evet. Hmm.
Onun için ilerideydi Don.
Hı hı.
Dünya müziklerini uyanan yani yalnız Türk müziği değil, Balkan müziği, Sufi müziği, efendim Budizm, Japon müzikleri, Sibirya müziği, şamanlar, ne ister Afrika zaten içinde hep.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Afrika hep içindeydi. Benim de Don Cherry'nin de. Ben Afrikalıların en iyileri çaldım. En iyi müzisyenleri Afrika'nın. Yani
Aynı ilgi çeşitliliği Okay abi, e, yani Don Cherry için e, değil sadece sizin için de söz konusuydu. Mesela benim en büyük yeniliklerden biri olarak gördüğüm, önemsediğim sizin yetmiş dokuz yılında neyi caz müziğinin içine e, sokarak çıkardığınız Neyzen Aka Gündüz'le beraber e, bu Zikir albümü vardır. Bu albümün fikri nasıl doğdu? Çünkü bu daha etniğin ötesinde daha sufi, tasavvuf müziğini direkt e, için içine katmıştınız.
İstanbul'da bir Mecidiyeköy'de bir yerde çöplükten çıkan pırlanta diye de gazetede bizim röportajımız var. Çöplükten. Biz orada çalışma yapıyorduk. Ben yapıyordum.
Hmm.
Ben başlatmıştım orada.
Hmm.
Arkadaşlar Çınar Apay vardır saksafoncu. Basçı kim vardı? Oğuz Durukan gelirdi bize rahmetli.
Oğuz, evet, evet.
Ee, böyle, böyle kendi aramızda biraz çalışıyorduk. Bak İsmet Sıral takıldı bize bir zaman sonra. İsmet Sıral takılınca Aka Gündüz'ü tanıdık.
Hmm.
Aka Gündüz gelmeye başladı. Orada başladı o çöplükten çıkan pırlanta diye. Aslında çok güzel bir başlık o.
Hmm.
Kaç senesi bilmiyorum. <laughs> Çok eski. Efendim. Oradan işte Aka Gündüz'ü biz aldık şey. Aka'nın cazla mazla alakası yok. Yani bu şimdi bak bizim biz de caz müzisyeni falan diyoruz ama bak dün ben millete yolladım.
Evet, tabii.
Miles diyor ki biz artık caz maz yok yani. İnsanlar kızmaya başladılar. Her şey caz deyince caz müzisyeni biz müzikte biz öğreniyoruz diyor bak. Miles Davis ben öğreniyorum da hala. Caz lafı maz lafı. Çünkü kirlendi kelimenin manası.
Hmm. Evet, evet.
Rock jazz, funk jazz, acid jazz, street jazz, bilmem ne jazz. Hakikaten ben de aynı yoldayım. Ben de aynı fikirdeyim, anlatabiliyor muyum?
Hmm, hmm.
Onun için caz demeyelim yani. Aka Gündüz herkese dedik. Sen kendini çal yeter bize. O yeter. Bozma kendini.
Evet, özgün, özgün.
Kalkıp da zaten bir, bir cazın imkanı yok çalması. Yani o, o kafayla yap imkanı yok.
Neyle? Tabii, tabii. Evet.
Sufizm çalan böyle derin e, cümleler yapan, dinleten, tek iki sesle, üç sesle mana çıkaran bir müzisyen. E şimdi kalkıp e, zurnacı Binali Selman o da öyleydi mesela.
Tabii, tabii, tabii.
Bayburt'tan aldık adamı götürdük İstanbul Radyosu'nda. Türkiye'nin en iyi zurnacısı. Caz. Ya cazcı değil bu adam da folklor. Aman bozma kendini diyorduk. <laughs> Salih Baysar'a da hep bütün müzisyenlere.
Tabii, tabii. Evet.
Zaten Muvaffak'la ben de hep bu işledik o. Aman bozma, bozma.
İşin ana fikri sanırım Okay abi şuydu. Sen kendi çalgını Batılıların istediği gibi değil, sen kendin gibi çal.
Tabii canım kendi gibi.
Evet.
Çünkü virtüozlar bunlar. Çok büyük mü? Bakma sen Aka Gündüz büyük müzisyen. Binali Selman virtüoz herif zurnada.
Tabii, tabii, tabii.
E bu adamın çaldığın şeye sen ne ekleyeceksin ya?
Tabii, tabii.
Zaten o zaten caz, caz demene lüzum yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu adam
Evet. Ona caz gibi çaldırırsan özgünlüğünü bozarsın zaten.
yani yok zaten.
Karakterini kaybeder.
Saffet Günyer vardı bak çok önemli birisi.
Evet.
Saffet Günyer Türkiye'deki en iyi klarnetçi çıkan gelmiş geçmiş Bandırmalı roman.
Evet. Evet, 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 evet.
Fantastik bir tekniği var.
Evet, evet.
Yaptığımız plak bu çok büyük ilgi gördü.
Tabii, tabii, tabii.
Konserimiz çok büyük ilgi gördü İsveç'te.
Tabii. Bizim yani Caz tarihimiz için dönüm noktasıdır, kilometre taşıdır.
Yani arşiv plağı bunlar. Zaten bunları bak Fransa'ya git, İsveç, Danimarka falan bunlar dolu da arşive git bir bibliotekte, kitaplıkta bunları görürsün.
Tabii, tabii.
Yani ha.
Evet, evet, evet. Doğru, doğru.
Folklor plaklarını da görürsün bizim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama bunu alıp da benzeten bazı gruplar var işte.
Hmm.
Benim yaptığımı taklit edip de böyle yapanlar.
Çok taklidi çıktı.
He, demin dedin ya zeytinyağlı suyun vaziyeti.
Çok var, çok var.
Böyle gruplar burada var hala Türkiye'de ama bunlar yanlış yani.
Evet. Evet, evet.
Buna böyle yapılmaz. İlk önce folklor öğreneceksin.
Evet.
Ben annemden duyduğum için böyle böyle benim altyapımda bir folklor ve Türk müziği var. Çocukluğumdan beri farkında olmadan gelmiş geçmiş. Bunu konservatuvarda falan da öğrenilmez kolay kolay.
Buradan e, Okay abi ne çalalım? Hangi parçayı çalalım?
Suzina güzel melodisi Suzan.
Suzinak. Suzinak'ı çalalım. Okay abi sizin e, özellikle yetmişli yıllarda yaptığınız e, çok fazla kayıt var. E, bunların önemli bir çoğunluğu e, canlı kayıtlar. Fakat bir şekilde yayınlanmamış olanlar vardı ve siz son yıllarda e, Jazz Plak adıyla bizim iki kardeşimiz Haluk Damar e, ve Erinç Güzel ile tanıştığınızda onlar böyle e, cansiperhane bir biçimde böyle ideallerini hayata geçirdiler ve sizin eski kayıtlarınızdan oluşan e, plaklar bastılar.
Evet.
İki tane de box set çıkardılar. E, nasıl Haluk ve Erinç'le nasıl tanıştınız ve bunları plak olarak basma fikri nasıl doğdu?
Erinç'te Haluk vasıtasıyla tanıştım ama en çok çalışan burada kalan Türkiye'de Erinç zannediyorum Amerika'ya da gidip geliyor. Haluk burada muazzam bir çalışma yaptı Haluk. Yani bak ben tamam müziği yapıyorum ama bunun arkasında bir bunun dağıtılması, tanıtılması yurt dışında hele çok mühim yani. Burada Türkiye'de Haluk çok çalıştı. Bu işte halen çalışıyor. Bir kere plakçıları tanıyor yurt dışında. Beni tanıdı ve ben hikayemi biliyor. Ee, ve yani Türkiye'den bak soruyorum şimdi var mı bir, herhangi bir müzisyenin Japonya'da satan plağı? Ne bileyim New Zealand'da, Avustralya'da, herhangi bir yerde.
Evet, evet. Yok denecek kadar az.
Yani yoktur yani. Ya, folklor bulabilirsin bak. Folklora çünkü herkes, bütün ülkeler değer veriyorlar. Plakçılar da dahil. Folklor çünkü o, o bozulmayan bir şey. O belli, sabit. Bu Akagünüz'de yaptığım şey de öyledir mesela. Zikir.
Zikir, evet, evet.
O da öyledir. O plakların yeri başka.
Hı hı.
Onlar başka bir şey.
Tüm zamanların plağı, her zaman.
Ha, tabii tabii. Aynı her zaman dinlenir.
Evet, evet.
Ee, Şimdi onun için yani Haluk'un sayesinde oldu bu bütün bu Türkiye'den bu açılım. Çok büyük bir hadisedir Haluk'un yaptığı. Ee, yani değerlidir.
Yani ben e, kendilerini uzun yıllardan beri e, tanırım. İdealist e, çocuklar. Ne kadar e, emek verdiklerini biliyorum.
Evet.
E, sizin iki kaydınızı, e, birisi seksen iki, öbürü yetmiş bir olmak üzere üç farklı versiyon bastılar. Yani bu box setler de her biri yüzer tane üretilmiştir ve üç versiyon da içinde vardır.
Evet.
Bence bunlar e, yani koleksiyonerler için e, manevi açıdan da paha biçilmez şeyler.
Paha biçilmez. Tabii tabii. Tabii. Çok koleksiyon. Hem, hem koleksiyon oldu hem de orada yani tamam üç plakta aynı, müzik aynı ama kapakları değişik. Fakat orada bir yani biz bu müziği işte hep söylüyorum ya, alkış için çalmıyoruz. İşte popüler olalım diye yapmıyoruz. Kendimiz için çalıyoruz ilk önce. İlk önce müzisyenin kendisi için çalması lazım. İnanması lazım. O yani o halk sonradan zaten gelir.
Evet.
Ona hiçbir şey yapmana lüzum yok. O zaten seni severler, alkışlarlar, alırlar, plan alırlar falan. Ama ilk önce samimiyet lazım yani bu işte. Onun için de egonu falan soyutlayacaksın.
Evet. Evet.
Kendine döneceksin. E, o zaman samimiyet başlıyor.
Belki formüle etmesi çok kolay, söylemesi çok kolay ama yapması çok zor bir şey.
Yapması çok zor bir şey. Doğru.
Ve siz bunu e, Okay abi yani yetmiş yıla dayanan e, müzik hayatınızda başardınız.
Soyutlanman lazım her şeyden. Tabii.
Bu üç beş yılda, on yılda yapılacak bir şey de değil.
Yok yok. Olmaz tabii.
Evet.
O yaşam şekli ya. Yani.
Okay abi bu arada merak ettiğim bir şey var. Galiba hala spor yapıyorsunuz, halter kaldırıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Öyle yani o faydası oluyor hakikaten.
O çiftlikte geçen çocukluk yıllarının, o çiftlik çocuğu olmanın verdiği enerji devam ediyor.
Ya ben yani acayip hep enerjiyle gitti benim hayatım hakikaten. Hiç yani hiperaktif değilim bak. Ama bir şeyi de çabuk yaparım. Çabuk karar veririm. Öyle saatlerce düşünmem. E, kararımda da yani tecrübelerimden dolayı da pek hata olmaz.
Evet.
E, ama spor beni hakikaten e, şey etti. Topladı. Bir de çocuk yaptım ben elli beş yaşında yani.
<laughs>
Baba oldum yani. O kadar genç yaşta <laughs> çocuk yapmışlar gibi değilim ben yani.
Evet. Evet.
O yaşta olunca da tekrar böyle sana kick oluyor bir hayatta. Hadi hadi diyorsun daha.
Okay abicim, o sizin enerjiniz bize de seni her gördüğümde geçiyor. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Güzel e, sohbet oldu.
Ne güzel. Ben teşekkür ediyorum ya. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun. D and R'la Plak Sohbetleri'nin bu bölümdeki e, konuğu yaşayan bir efsane Okay Temiz'di. Görüşmek üzere.